Vallahi biz gördüğümüzde kavga ediyordular. Şuraya kadar kavga ediyordular. Kadını orada arabanın altına aldı.
Bana bakarak abi.
Buraya kadar sürükledi. Kadını orada kapkaç yapmışlar.
Kapkaç mı yapıyordu?
Onlar da kendi aralarında tartışıyordular ya da kavga ediyordular. Arabanın camı mamı açık. Orada bayan arabanın altına aldı. Buraya kadar sürükledi. İşte en son burada araba kaçtı gitti yani.
Kaçtı. Kaç kişi vardı araçta?
Benim gördüğüm bu. Arabada iki kişi var.
İki kişi vardı.